Güneyden gelirim kuzeye doğru. Doğudan batıya kelamım olsun. Derinden uğradım yüzeye doğru. Könülden dostlara selamım olsun. Hulusi kalb ile geldim cihana. Bülbül güle yanar düşer fiğana. Aşıklar cemidi dokunur cana. Hak yolunda ahi revanım olsun. Könül pınarımdı önünden keçdim. Torpaqdan cark olan hər şeyi seçdim. Kırklar ceminin suyundan içtim. Mahşeri divanda dermanım olsun. Fersah fersah yollar piri aradım. Seher vakti üfkü gezdim taradım. Ferhat gibi ben de dağlar yaradım. Ermeden vüslata meramım olsun. Namazdadır kaza, söhbətdə olmaz. Məlamət hırkası dünyada solmaz. Alevi sünniyi söylesem bilmez. Kəramət əhlində kervanım olsun. Dügümləndi boğaz, çöktüm ağladım. Pir Sultan yolunda aktım ağladım. Mevlana qapısın çözdüm, bağladım. Benim de dergahda bir manım olsun. Köşker oğlu Hak'tan dilər yardımı. Nerede bulurum pirin yurdunu? Toroslar ətəgi dağın ardını gəzərkən əlimdə kirmanım olsun.